Merhaba arkadaşlar, ben Tuğcan, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta Spiritüel Gelişimin Anahtarı adlı kitabımın tanıtımı için karşınızdayım. Bu epey yoğunluktan dolayı bir türlü bu videoyu çekememiştim. Gerçekten güzel bir kitap oldu. 262 sayfa. İçinde 10 yıllık bilgi birikimlerim var. Onları bir araya getirerek bu kitabı oluşturdum. Ayrıca güzel bir haberim de var. 2012'de yayınlanmış olan ve tamamen tükenmiş olan Spiritüel Gelişim Rehberi adlı kitabımdaki bazı bilgileri de bu kitaba ekledim. Böylece hem o bilgiler de kaybolmamış olacak. Çünkü onun tekrar basımını yapmayacaktım. O yüzden böyle kalın bir kitap oldu. Bu kitabın özelliği içinde birçok hikayeler var, metaforlar var. Bu metaforları alıp okuduğunuzda sizde eğer bir deneyim yoksa bir şey oluşmuş oluyor. Bir fikir oluşmuş oluyor. Ve o fikirle birlikte, o deneyimle birlikte, o hikayeyle birlikte ardından bilgiyi verdiğimde bilinçaltınıza bu tamamen o tohum ekilmiş oluyor. Bir nevi sanki çalışma almışsınız gibi, seans almışsınız gibi, bilinçaltı seansı almışsınız gibi bir bilinçaltınızda bir değişim olmaya başlıyor. Bir bakıyorsunuz işte olumsuz olarak böyle baktığınız, takıldığınız şeyleri artık umursamıyorsunuz. Hayata daha pozitif bakmaya başlıyorsunuz. Bu kitabı o şekilde yazdım. O 2012'de yazmış olduğum Spiritüel Gelişim Rehberi adlı kitabında direkt bilgi vardı. Direkt bilince yönelikti. Hani okuyordunuz, ha bu böyleymiş diyordunuz ya da öyle mi acaba hani diye düşünebiliyordunuz ama bir bilinçaltına girmiyordu. Çünkü çok fazla hikaye yoktu. Bunu o şekilde daha profesyonelce bir şekilde yazdım. İçinde dediğim gibi epey hikaye var. O hikayelerle birlikte bilgiyi aldığınızda zaten içselleştireceksiniz. Hayata bakış açınız daha olumlu olacak. Negatif deneyimlere daha umursamaz bakmaya başlayacaksınız. Ve içinde dop dolu bilgiler var. Öncelikle içeriğinden bir bahsedelim. Hangi konular varmış? Kavramlar, gerçek, NLP, şimdinin gücü, kuantum, ego, insan, değişim, şifa, iletişim, ilişkiler, insan denen varlık, davranışçılar, spiritüel gelişim, enerji merkezleri, çakralar, büyü ve son olarak da şiir tadında yazmış olduğum Özümden Dökülenler. Özümden Dökülenler bir kısmı zaten ilk kitabımda da vardı. Dediğim gibi 262 sayfalık böyle bir nebze de olsa kalın bir kitap oldu diğer kitaplarıma göre. Kitabı şu şekilde size göstereyim. Dış kapağını da özenle bir hazırlattım. Evet, şöyle.
Gayet dopdolu bir kitaptır. Herkese tavsiye ederim. Öncelikle hangi kitabınıza başlamam gerekiyor, öncelikle hangisini okumam gerekiyor diye soracak olursanız bu kitabı tavsiye ederim. Bu belli bir bilinçte olan, böyle hani 3,5'tan 4'e geçmeye çalışan, neyin ne olduğunu yeni yeni anlamaya çalışanlar için bir aşama kat ediyor. Diğer kitap için, Ardemus'un Gizli 21 Öğretisi adlı kitap için bir başlangıç oluyor. O yüzden öncelikle bunu okumanızı tavsiye ederim. Bunu okuduğunuzda bir bilinç sıçraması olmaya başlar. Bir hayata bakış açınızda bir değişim olmaya başlar. Size öğretilenlerin dışında farklı bir bakış açısı sunan bir kitap çünkü. Gerçekten de hani normalde kitaplarda okuyoruz. Mesela örnek vereyim. İşte kişiliksizlik kötü bir şey gibi algılanır mesela. Böyle anlatır ama ben kişiliksizliğin iyi bir şey olduğunu mesela anlatıyorum kitapta. Neden öyle anlattığımı mesela açıp okuyabilirsiniz. Farklı farklı birçok şey var. İnsanı ele aldım. İnsan nasıl bir varlık? İnsan işte üç boyutlu beden, ruh ve zihinden oluşan bir varlık. İşte mesela şöyle şeyler söyledim. Dedim ki davranışlar bedensel, düşünceler zihinsel, duygularsa ruhsaldır tarzında böyle güzel bilgiler de var. Onların açılımları da var. Onun dışında gerçekten spiritüel anlamda sizi geliştirecek, ilerlemenizi sağlayacak çok güzel notlar da koydum içine. Onları da okuduğunuzda bazılarının karakter yapısını değiştirerek yazdım. Daha italik yazdım ki hani daha önemli bilgi olduğunu görün diye. Gerçekten hani alanlar, okuyanlardan geri dönüşlere baktığımda oldukça olumlu. Böyle bir su gibi hani aktı. Hani birden nasıl bittiğini anlayamadım gibi geri dönüşler alıyorum. Hani videolarda olduğu gibi böyle akıcı bir şekilde çıkıp yazdığımı düşünüyorum. İşin ilginç tarafı 10 yıl boyunca yazmış olduğum makalelerden toplayarak, en önemlilerini toplayarak bir araya getirdim. Belli bir şablon altında düzenleyerek o şekilde bu kitabı oluşturdum. Gerçekten hani insanlığa katkısı olduğunu düşünüyorum. Bu Ardemus'un Gizli 21 öğretisi tamamen Ardemus'la bağlantılıydı. Hani benim üst benliğimden gelen mesajlarla o kitabı oluşturmuştum. Bu ise benim kendi almış olduğum, okumuş olduğum kitaplardaki bilgelik olsun, işte yüksek benliklerimden almış olduğum bakış açıları olsun, o doğrultuda içlerine hikayeler de katarak, o şekilde harmanlayarak bunu oluşturdum. Yani daha böyle hani üçüncü boyutlara, dördüncü boyutlara daha çok hitap eden bir kitap. Üçüncü boyut içinde olan, dini boyutta olan insanlar için yine biraz tabii kabul edemeyecekleri bilgiler var. Ama Ardemus'un 21 öğretisi gibi tamamen dışlayacakları tarzda bir kitap değil.
Hani acaba mı, olabilir mi tarzı bir düşünceler söz konusu olabiliyor. Ve gerçekten de doğru olduğunu ve bunun içindeki o şeyleri gerçekleştirdiğinizde, öğrendiklerinizi hayatınızda uygulamaya başladığınızda o zaman bayağı bir değişim olmakta olduğunu göreceksiniz. Şunu da tavsiye ediyorum. Bu kitapla birlikte benden seans alan kişilerde ilerleme daha hızlı gerçekleşiyor. Bu kitap çünkü bilinç sıçraması gerçekleştiriyor. Ben de yapmış olduğum enerji çalışmalarıyla kişinin frekansını yükseltiyorum. Yani frekans yükseliyor. Bir yandan da bilinç yükseliyor. O zaman ne oluyor? Kişi topyekun bir yükselmeye başlıyor. O zaman ruhsal olarak da bir sıçrama gerçekleşme durumu oluşmaya başlıyor. Hani mesela bana soruyorlar, Tuğcan Bey nasıl hani boyut atlayabiliriz? Boyut atlamamız için neler gerekiyor? Şimdi boyut atlayabilmemiz için hayata olan bakış açımızın değişmesi gerekiyor öncelikle. Bilincimizin değişmesi gerekiyor. Hep böyle karşı tarafı yargılayan, suçlayan bir kişiysek, hep bu şekilde bir öğretiyle dünyada yaşamımızı sürdürüyorsak boyut atlayamayız zaten. O yüzden hep diyorum bir insan gibi düşünmeyin. İnsanlar çünkü ne yapar? Yargılar, suçlar, kızar, şikayet eder. Zaten bu bilinçte olduğumuz için yükselemiyoruz. Ama bu kitaplar gibi kitaplar sayesinde o zaman kimseyi suçlamıyoruz, yargılamıyoruz. Olanın olduğu gibi mükemmel olduğunu görmeye başlıyoruz. İyi kötü arasındaki dengeyi görüyoruz. İyinin ne olduğunu, kötünün ne olduğunu görüyoruz. Bunların bir bütünün parçası olduğunu görüyoruz. Karşımızdaki olan kişinin bizden ayrı olmadığını, aslında onların da bizim alt benliklerimiz ya da üst benliklerimiz olduğunu farkına varıyoruz. Ve bu şekilde bireysel olarak, bireyler olarak yükselmeye başladığımızda toplum olarak da yükselmeye başlıyoruz. Toplum nasıl yükselebilir, nasıl değişebilir? Tabii ki bilinç olarak yükselerek mümkün olabilir bu. Şimdi bir insan görüyoruz, diyoruz ki işte bu tecavüzcü, bu katil, işte bu şöyle böyle yargılıyoruz. Sonra onları hapse atıyoruz, sonra başkaları çıkıyor. Neden böyle oluyor? Çünkü suçlu birey değildir. Suçlu o bilinci eken insanlardadır. O bilinç var. O bilinci temizlemek gerekiyor. Neden insanları öldüren bir bilinç var toplumda? Neden insanlara tecavüz eden bir bilinç var? Neden kötülük yapma bilinci söz konusu? Öyle değil mi? Bu bilinçlerin ortadan kalkması lazım. Bu bilinçler ortadan kalkıp temizlendiği zaman o zaman güzel, harika, cennet gibi bir toplum oluşturabiliriz. Bu toplumu oluşturmanın yolu buradan geçiyor. Bilinçlenmeden geçiyor, aydınlanmadan geçiyor. Aydınlanan insan zaten deniz feneri gibidir, ışık tutar, yolunuzu aydınlatır. Ben mesela yaşam koçuyum. Yaşam koçu olarak zaten hep bunu söylerim. Hani derim ben insanlara ışık tutuyorum. Tek yaptığım bu. Hani sen git şunu yap, sen git bunu yap demem kimseye. Bu öyle bir haddime de değil yani.
Kimseye ne yapacağını söylemek bana düşmez. Ben sadece neyin ne olduğunu anlatırım. İnsanlar da aklını kullanarak ona göre yol çizerlerse doğruyu görmüş olurlar. Şimdi bir ışık feneri ne yapar? Işık gösterir. Deniz feneri ışığı gösterir. Gemiler gelip ister ona göre yolunu, rotasını çizer, ister gider bodoslama kayalara çarpar, batar. İşte bilinçlenme de böyle bir şey. Siz bilinçlendiğinizde gidip de kayalara çarpmazsınız. Neyin ne olduğunu görmeye başlarsınız. O zaman inanıyorum demezsiniz, zaten biliyorum demeye başlarsınız. Durum değişmeye başlar. Şimdi ortada bir bilgi varsa, bir şey biliyorsanız, neyin ne olduğunu görüyorsanız ben bunun böyle olduğuna inanıyorum. Mesela 2 çarpı 2'nin 4 olduğuna inanıyorum mu dersiniz, yoksa bunu biliyorum mu dersiniz? Öyle değil mi? İşte bu içinde bulunduğumuz 2020-2030 yılı arasındaki bu süreç artık inanıyorum değil biliyorum dönemi. Bilgelik dönemi. Artık o geliyor. Mesela ben cinlere inanıyorum ya da inanmıyorum. Ben Tanrı'ya inanıyorum ya da inanmıyorum. Ne değişiyor? Sadece inanıyorsun ya da inanmıyorsun ama bir şey bilmiyorsun. Cahilsin, cahil olmaya devam ediyorsun. Ne değişiyor? Hiçbir şey. Ama bir şey öğrenince ha diyorsun, bu budur. İşte benim amacım da bu. Kimsenin inançlarını sarsmak ya da yeni bir inanç getirmek değil. Benim amacım insanlara bilgiyi vermek, neyin ne olduğunu göstermek. O yüzden videolar çekiyorum, anlatıyorum. Deneyimlerimi paylaşıyorum. Kafamdan uydurduğum hayal ürünü şeylerden bahsetmiyorum. Yaşadığım birebir deneyimlerim, aldığım bilgilerin tutarlılığı, onları ben izah ediyorum zaten. Akıllı insanlar da, aklını kullanan insanlar da zaten bunun gerçek olduğunu ve gerçek olabileceğini, çünkü o büyük gerçeği görmeye başlıyorlar zaten. Şimdi bir şey vardır. Siz öyle bir şey anlatırsınız ki o gerçek, büyük gerçek, asıl gerçek diğer bütün her şeyi toplar bir araya getirir. Onları bir bütün haline getirir ve onları birleştirir. Bir potada eritir. Ama senin söylediğin şey dinlere uyuyor ama bilime uymuyor. Bilime uyuyor ama ne bileyim mitolojiye uymuyor. Böyle olmaz. Hepsinin içinde bir bağdaşma olur. Benim zaten yapmak istediğim, yapmakta olduğum şey de bu. Ayrıca ortada bulunan kirli bilgiyi de temizlemek. Mesela birisi çıkıyor Lilith'le ilgili video çekiyor. Bakıyorum. Lilith'i İnanna olarak anlatmış. Yani o herhalde böyledir diye düşünerek anlatıyor. Halbuki ben şahsen biliyorum zaten İnanna nasıl bir varlık. Onunla da görüştüm. Lilith'le de görüştüm. Zaten bambaşka varlıklar. Yani Lilith'in amacı Adem'e olan öfkesinden dolayı erkekleri kendine köleleştirmek. Onların enerjisini istifade etmek. İnanna ise tamamen havai yani. O kendi keyfinin peşinde. Hatta Afrodit ismi de ondan hani ona yapışıyor. Hani böyle cinselliğe düşkün, güzelliğe düşkün falan diye. Aslında normalde hani Afrodit hani şeyin adıdır. Ninursak'ın ismidir. Ama o Afrodit'e böyle vasıflar yükleyerek o vasıfları kendi üstüne almış İnanna. Halbuki bu cinselliğe düşkün olan, İşte harem kurup erkeklerle, insan erkeklerle birlikte olan hani İnanna budur. Hatta Gılgamış Destanı'nda Gılgamış onu reddedince bile çok öfkeleyip gökboğayı salan da İnanna'dır. Ama bunu tabii ki Afrodit'in ünvanını, Afrodit'in ismini kullanarak onun ismini lekelemiştir. Cinselliğe düşkündür şöyle falan diye. Halbuki Afrodit dediğimiz Ninhursag'tır. Onda böyle bir şey yok. O gayet bizim ana tanrıça dediğimiz, Umay dediğimiz varlıktır. Bu konularda zaten detaylı işlemeye devam edeceğim. Bundan sonraki videomda Galaktik İnsan Video 11 çekmeyi düşünüyorum. İnsanların psikolojisinin neden kaynaklandığını, aslında psikoloji diye bir şey var mı? Varsa neden bazı insanlar işte borderline oluyor, bazıları bipolar oluyor, bazıları zona oluyor? Hani böyle sürpriz olmuyor. Aa ben zona olmuşum. Niye? İşte havadan mikrop kaptım ondan. Yok öyle bir şey. Niye böyle herkesin psikolojisi farklı? Çünkü belli bir kategoride olanlar belli bir hastalığa yakalanır. Karayanlar belli bir şeye yakalanır. Humanoidler belli bir şeye yakalanır. İşte reptoidler de o şekilde. Bunların tek tek ayrımını yapacağım bir sonraki videoda. Hatta bu dört farklı varlık grubunda nasıl satış yapılır? Hani karşınızdakinin kim olduğunu tespit edip ona nasıl satış yapabilirsiniz? Tarzı bilgiler de vereceğim. Umarım bunlardan istifade ediyorsunuzdur. Kitabım da gerçekten hani benim olduğu için, ben yazdığım için demiyorum. Hani güzel bir kitap. Yılların birikintisi. Bu birikimi sizlerle paylaştım. Gerçekten alıp okuduğunuzda, ki eğer okursanız, hani alıp bir köşeye koymak bir işe yaramıyor. Yani okumak gerekiyor. Çünkü onu da biliyorum. Alıyorlar, bir köşeye koyuyorlar. Bir yıl geçiyor hala okumamış. O zaman hiçbir faydası yok. Yani kitabın içindeki enerji çıkacak da sizi birdenbire değiştirmeyecek. Öyle bir şey yok. Okuduğunuzda oluyor yani. Alıp bunu okursanız o zaman bayağı bir bakış açınız değişir. O zaman dersiniz ki ya Tuğcan Bey ben bambaşka biri oldum. O zaman tamam, doğru olursun. Çünkü bu öyle bir kitap. Ama okumazsan bir işe yaramaz. Yani lütfen koleksiyon yapacaksanız almayın benim kitabımı. Yani okuyacaksanız alın. Bunu da başta söyleyeyim. Çünkü o zaman size bir faydası olmuş olacak. Evet değerli dostlar, bu haftada Spiritüel Gelişimin Anahtarı adlı kitabımın tanıtım videosunu çektim. Onun dışında tabii ek bazı bilgiler de verdim. Videomu izlemeye devam edin. Bu tarz güzel videoların gelmesini istiyorsanız abone olursanız da sevinirim. Arkadaşlarınıza, dostlarınıza da bahsedebilirsiniz. Bu hafta anlatacaklarım bundan ibaret. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.